Başından beri başkanlık sistemini savunan Cumhurbaşkanı'nın danışmanı, AK Partili eski milletvekili mi diyeyim, şu anda da milletvekilisiniz aslında, Burhan Kuzu, anayasa hukukçusu telefon attığımızda. Hoş geldiniz Burhan Bey.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Hala milletvekili diyebiliyoruz çünkü yemin etmedi yeni parlamento.
Evet, yani birkaç gün daha vekillik devam eder.
Son, son birkaç gününüz herhalde milletvekili olarak. Peki çok kök...
Evet, havamızı biraz dağıtalım birkaç gün.
<laughs> e, kaçıncı dönemde bu? Üçtü değil mi Burhan Bey?
Efendim ben e, dört dönem milletvekilliği yaptım.
Dört.
E, Parti, AK Parti'nin kurucu üyesiyim biliyorsun.
Evet.
yedi Haziran iki bin on beşte e, ki üç dönem kuralı sebebiyle bizde ara verdim.
Ama kısa bir araydı o zaten.
E, kısa bir araydı. O, o seçim ben olmayınca kaybettiler.
Kasım'da da seçim oldu.
Şimdi de aday yapmadılar, gene kaybettiler.
Gene kaybetti. Kay-
Görüyorsun de, de ya sayı olarak hani kaybetti derken etmedik ama sayı olarak.
Sayı olarak çoğunluğu kaybetti anlamında söylüyorsun.
Ha, çoğuna öyle diyelim, sen düzelttin. Dolayısıyla demek ki benim olmamamda da bir, bir, bir değerlendirmek lazım bunu.
E, var mı öyle bir değerlendirme? Uyarıyor musunuz yönetimi?
Ben ne bileyim vallahi işte buradan söyledik, sen de söylüyorsun.
Buradan söyledik. Ben peki ben duyururum. Benim görevim o zaten. Merak etmeyin siz.
<laughs>
<laughs> Şimdi çok köklü bir değişiklik var burada.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da o planlarından bahsetmişti. Bir Cumhurbaşkanlığı ofislerinin oluşacağını söyledi.
Tamam.
Ee, bakanlıklar olacak. Ee, bir devlet sekreterliği, Cumhurbaşkanlığı sekreterliği olacak. Belli ki bugünkü genel sekreterlikten daha güçlü bir kurum olacak. Nasıl bir yönetim bu? Ee, biraz bize anlatır mısınız Cumhurbaşkanı'nın e, düşündüğü kafasındaki sistem?
Evet. Şimdi efendim şöyle, malum başkanlık modeli mevcut modelden çok farklı bir model. Kendine has, kendine özgü ve aklın bulduğu bir sistem. Sizin zaten şu anlattıklarınızdan da belli ki aklın dizayn ettiği bir model. Mesela şimdiki şu anki model Türkiye'nin parlamenter model dediğimiz eski model veya henüz tam geçemediğimiz model İngiliz menşeli bir modeldir ve o uygulamadan çıkan bir model. İngiliz kanını taşır.
Hı hı.
Onun özelliklerini barındırır. Taklidi zordur. Başka yerde de zaten yaşamıyor. Ama başkanlık modeli aklın bu.
Başka yerde yaşamıyor derken e, parlamenter sistem var.
Yani sonuç alınamıyor, sonuç alınamıyor. Mesela Fransa'yı perişan etti, İtalya hala sürünüyor, İspanya sürünüyor, Hollanda aylarca hükümet kuramadı. İşte Almanya biraz iki buçuk parti modeli falan götürüyor. Yani parlamenter model İngiltere dışında hiçbir ülkeye hayır getirmemiştir. Onun altını çiziyor. Efendim, e, dolayısıyla da
Bunu pardon bir virgül koyalım da biz dinleyenlerin de kafasına soru işareti e, olmasın. Yönetim açısından söylüyorsunuz herhalde. Çünkü refah olarak saydığınız ülkelerin tamamı refah düzeyi çok yüksek ülkeler.
tabii. Şimdi şöyle, tabii bu zenginliği korumak için istikrar devam etmesi gerekiyor. Mesela Diyelim ki e, böyle giderse Avrupa'daki bu bölünmeler, parçalanmalar, özellikle de yabancı düşmanlığın artması, çünkü ekonomik düşme, ekonomideki gerilemeler yabancı düşmanlığını körüklüyor. Yani onlar bizim diyor ekonomiden pay alıyorlar. Gelmesinler diyor adam. Ve ırkçılık devam ediyor. Nitekim farkındayız, İtalya'da ikinci gelen parti öyle, Hollanda'da ikinci gelen parti öyle, Fransa öyle, Avusturya öyle, hatta ortak şu anda Avusturya.
Avusturya'da biraz daha. Avusturya Başbakan.
Dolayısıyla ha başbakan, dolayısıyla böyle giderse Avrupa'daki o söylediğin e, sistemden kaynaklanan bence e, ekonomideki paylaşım, bölüşümdeki azalmalar, gayri safi milli hasıladaki düşüşler ve kişi başına düşen gelirdeki dengesizlik yabancı düşmanlığını körüklüyor.
Evet.
Evvela bunu bilelim. Bu bakımdan e, o modellerin düzeltilmesi de çok zor.
Hı hı.
Ama şimdi bizim dizayn ettiğimiz başkanlık modeli pratik, pragmatik, aklın bulduğu bir sistem ve her ülkenin akıllı insanlar otururlar. Bir başkanlık modeli dizayn yaparlar. Biz böyle yaptık. Yasama yürütmeyi ayırdık. Zaten önemli olan özelliği de odur. İkisi, evet.
Tam da burada çok ciddi bir eleştiri yok mu? Yani yasamayla yürütme şu anda ayrılmış durumda mı?
E, elbette ki şimdi hükümetin kurulması konusunda efendim e, meclisin herhangi bir gayreti olmayacak, o kendi işine bakacak. Güven oyu diye bir mesele yok.
Ama hı hı. Ama genel başkan aynı zamanda Cumhurbaşkanı ve partisine hakim.
E, e, ama o ayrı bir konu tabii ki, gayet doğaldır. Çünkü e, başkanlık modelinde de siyaset bitmiyor ki, orada da partiler var, onun genel başkanı var. Ama genel başkan ille de Cumhurbaşkanı aday olacak diye bir şey yok. Tıpkı C H P'de olduğu gibi.
Hı hı.
Hani ille olacak diye ben bana sorarsan bu modelde de genel başkanlar aday olmalı.
Hı hı.
Seçilir seçilmez prensip olarak ama tercih ol.
Hayır, şu açıdan devam eden bir AK Parti iktidarı var. Hem icraatta, yönetimde, hükümette hem de parlamentoda etkin idi.
Hı hı.
Bugün biraz daha Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte, ittifakla beraber etkin olacak.
Hı hı hı.
Ama yarın e, yeni sisteme geçildiğinde yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde etkin bir iktidar ya da ittifak göreceğiz. Yine e, AK Parti'nin istemediği herhangi bir yasanın çıkma ihtimali yok. Ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın genel başkan olduğu için çıkma ihtimali yok. Yani bir parlamenter bağımsızlıktan söz etmek çok doğru mu? Düne göre farkı var mı?
Şimdi efendim o şuradan, şuradan kaynaklanıyor o. Şimdi aslında e, partiler şu an altı tane beş tane grup var parlamentoda.
Evet.
Bugünkü seçim modeli, tabii ben bu modelin biliyorsun Türkiye'de kurucu babasıyım.
Evet.
Yani yetmiş yediden iki bin on yediye kadar kırk yıl ömrümü verdim bu işe.
Hı hı.
Benim başkanlık modelindeki arzu ettiğim parlamentonun oluşumu Dar ya da daraltılmış bölge dediğimiz ve vatandaşı birinci elden tanıyan, bilen, her gün gördüğü, bildiği e, vekiller olması lazım.
Yani lidere bağımlı değil de vatandaşa bağımlı vekiller.
Ha şimdi, ha, ha, aynen öyle.
Yani siyasi partiler yasasında değişiklik getirmesi lazım.
Ben şimdi aynen öyle. Benim çünkü yazdığım modelde bu ama işte ne ne elbette elbette ne deve ne kuş oluyor o zaman.
Evet. Bu ama çok temel bir eksiklik değil mi hocam zaten?
Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bakın ya biraz öyle, sistem öyle.
Şu anki durum için onu mu diyeceğiz? Ya deve
Bir an önce bir an önce oturup daraltılmış bölge modeline geçmemiz lazım.
ne deve ne kuş diyoruz yani şu anki sisteme.
Örnek İstanbul. İstanbul şu anda üç bölge. otuz beş, otuz beş, iki bölge, yirmi sekiz, bir bölge. Ya otuz beş vekili nasıl tanır vatandaş söyler misin? Benim bölgem Sarıyer'den efendim e, Zeytinburnu'na kadar koca bir alan. Adam diyor ki ya hiç gelip gitmiyorsunuz. En çok gezenlerden biri benim. Bir yıl hep dolaşsa, ha bir yıl bakın, bir yıl hep dolaşsın, her gün gezsem göremediğim binlerce adam olur, milyonlarca.
Ya gitsen kimi göreceksin ayrıca? <laughs> Şimdi çok önemli bir yere e, değiniyorsunuz. Diyorsunuz ki siyasi partiler yasası ya da seçim sistemi değiştirilerek artık liderin iki dudağı arasında sıkışmış olmayan milletvekillerine ihtiyaç var.
Aynen öyle.
Başkanlık sisteminin ideal yürüyebilmesi için.
Şimdi bakın kesinlikle. Şimdi İstanbul'dan devam edeyim müsaade edersen.
Buyurun.
Diyelim ki daraltılmış bölge beşli. Yani üç ya da beş, yani bir bölgeden.
Hı hı.
Diyelim iki ilçeden beş vekil çıkacak. İstanbul'da yüz vekil var. doksan sekiz ama yüz diyelim. Bölüm kolay olsun. yüzü böl beşe yirmi yapar.
Evet.
Demek ki yirmi tane bölge olacak İstanbul'da. Her bölgeden beş kişi çıkacak. O zaman adam belediye başkanı
Peki onları kim seçecek Burhan Bey hocam?
ya fark etmez, parti seçse ne olur? Çünkü parti ister istemez o bölgede sevilen, tanınan, bilinen adam ihtiyacı var. Tepeden ilme koyamayacak.
Hı.
Adam filan yerli gelmiş aday. Hiç adam ömründe.
Yani biraz yerel seçimlere benzeyecek diyorsunuz o zaman.
Aynen öyle. Yani kimin koyduğu önemli değil. Mühim olan o bölgenin sevdiği adam olmadığı müddetçe o bölgenin insanı o adayı tanıdığı için oy vermez. Gene mi bu diyecek? Gene mi bu? Kim bu adam? Nereden geldi bu? Bu bölgede ne işi var? Öyle koyamayacak.
Tepeden inme koyamayacak yani o zaman. Adıyaman'daki adamı İstanbul'a koyamayacak ya da Trabzon'dakine.
Kesinlikle. Adam gidik gidik edecek. Ha bir, bunun ikinci faydası. Ankara'ya giden vekil bölgesinin sesini dinleyecek, liderini dinlemeyecek.
E şimdi peki bu şartlar altında liderini dinleyecek çünkü o sistem değişmedi.
Heh. E işte, işte tamam, yani aynı şeyi söylüyoruz. Kaldı ki sıfır ittifak malum, sıfır baraj da oldu bugünkü ittifaklar.
Evet.
Bunu bunu bir daha düşünelim diye oraya böyle bir kısa kısa giriş yaptım.
Söylüyorsunuz. Bunu uyardınız mı hocam yapılırken siz?
Şimdi e, tabii ki zamanında da uyardık, kitaplarımıza yazdık, çizdik ama her şey bir bizimden olmuyor tabii ki.
Niye?
Çünkü haliyle
Ya buna karşı çıkanların bir argümanı var mıydı? Onu merak ettiğim için sordum.
e, olabilir yani muhalefet partileri genelde bunu çok sıcak bakmadılar. Genelde tamamını kastediyorum. Dolayısıyla farklı sahiplerle olur. Liderler de çok istemeyebilir ama ben ideali söylüyorum. Bakın onun başka bir faydası.
Peki.
Şimdi meclise gönderdik o daraltılmış bölgeyle.
Hı hı.
Geri seçilmesini artık lidere borçlu olmadığından o vekil partisinin dediğini değil milletin yararlı olan işe parmak kaldıracak. Bakın o zaman ne olacak? Efendim mecliste çoğunluğu işte efendim filan parti almış da e, Cumhurbaşkanı başka bir partinin gitmiş. Hiç önemi yok o zaman. Niye önemi yok? Çünkü gelen yasayı kabul ederken milletvekilleri partisinin liderinin veya başındakinin dediği gibi değil de bu kanun Türkiye yararlı mı değil mi ona bakarak parmak kaldıracak.
E bu, bu zaten ideal iş tabii.
Bakacaksın C H P'den C H P'den ha, C H P'den yirmi otuz vekil, AK Parti otuz kırk vekil, M H P'den başka bilmem ne bir araya gelip evet derken öteki de hayır diyebilecek. Altın Amerikan parlamentosu. Amerikan parlamentosu dediğim gibi seçiliyor. Obama'nın bulunduğu dönemde mecliste çoğunluk kendinin değildi, Cumhuriyet'in elindeydi. Adam buna rağmen çalıştı kaç sene. Şu anda Trump'ın partisi kendi elinde, çoğunluk elinde ama adama, adama çok söktürüyorlar.
Ama istediğini çıkamıyor. Tabii istediğini yaptıramıyor. Peki bu, bu haliyle, bu haliyle riskli bir durum yok mu hocam ortada?
Ha? Ya risklilik de değil. Şu an en azından zaten tek başına AK Parti gelemedi biliyorum. M H P ile beraber bir ortaklık durumları var. Bir ittifak var. Hani mutlak bir şey yok öbür dediğimiz şekilde. Şimdi gelelim biraz yürütmenin yapılanmasına.
Lütfen. Buyurun.
Efendim tabii bu sistemde demin dedim ya yürütme aklın bulduğu model en önemli yaralardan birisi. İster istemez bu sistemde e, bir defa yöneten çok net belli. Kim belli? İşte şu an diyelim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
İlk tura giriyorsun, yüzde elli kaldı, seçiler ve seçilemezsin ne olur? İkinci turda alarak seçilmiş olur. Yani e, diyelim bir ya da başka biri fark etmez. Biz Tayyip Bey deriz, sen başka bir şey dersin, onun çok şey yok ama biri mutlaka gelir.
Evet.
Demek artık koalisyon pazarlıkları at pazarı şeklinde devam etmiyor. Yani o bitti.
Şimdi seçim öncesinde yok mu hocam? Biraz seçim öncesine döndü o iş gibi. Se- Eskiden seçim sonrasıydı.
E, e şimdi yok şöyle biraz biraz öyle gibi ama zorunlu değil.
Şimdi seçim öncesi.
Yani sen diyebilirsin ki seçim ittifakı yaptım ben. Ben mesela e, şimdi diyelim öbür türlü olsaydı şu anda tersinden bakalım al. Şu an diyelim eski model olsaydı ne demektir bu? Koalisyon demektir değil mi? iki bin yedinin şey iki bin efendim on beş yedi Haziran şartları tekrar gelecekti. Belki M H P benimle koalisyon kurmayacak, bilemezsin ki. Veya başka bir parti.
Ama zaten... Hı hı.
Dolayısıyla yani orada orada yani sistemin faydasını görüyorsun. Muhtaçlık yok. Evet bir şey var ama bir bir işbirliği yapma zarureti doğar gibi duruyor.
Hı hı.
O zaten herkes için var. Niye mesela Muharrem İnce efendim sürekli cumalara gidiyorum, ihtiyacı duydu, türbeleri dolaştı gezdi. Efendim ibadetler yaptı, benim babam da hacıdır dedi, benim her tarafım kapalı dedi. E, filan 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 İmam Hatip'e gidiyordum, yoldan döndüm dedi. İmam Hatip okullarına döndü, başımızın tacısınız dedi, başörtü için ablamızsınız, herkes kapadı açabilir. Niye diyor bunu? Çünkü yüzde elli bir almak için bu demek zorunda da onlar.
Böyle de davranmak zorunda bir sonraki seçimi de kazanmak için.
yüz elli bin nasıl olacak? Ha, aynen öyle.
Yani eğer icraatın başında olursa.
Aynen. Demek ki bakın bu modelin faydası.
Ama geçmiş sistemde de bunu söylemeyince iktidar olamadı zaten C H P.
Koalisyonları
Yani o da var.
e, olamaz diye diye geliyor Muharrem geliyor.
Başka bir şey yok.
Bugün olmaz belki on on beşi nasıl oldu ben bilemem ama yani gidiş bunu demeden olamazsın. Evvela bu, bu çok önemli. Asarım keserim de yok. Öbür türlü olsaydı herkes kendi çizgisinde gidecekti. Sert muhalefetle kendi seçmenini motive edecekti. Şimdi ancak elini açarak, kucaklayarak bunu yapabiliyor. Başka türlü yapamıyor.
Peki.
Efendim iki, e, bir geldi kırk tane Türkiye'de bakan var. Yağmurdan sorumlu, kardan sorumlu, doludan sorumlu. Meteoroloji Bakanlığı vardı bilirsin, Ali Rıza Çiftlioğlu rahmetli.
Evet. Evet. Evet.
Havaya bakıp söylüyordu hava tahmin raporu.
Evet.
Niye? Çünkü koalisyon kuruyor adam, dörtlü bir araya geliyor. Ben diyor efendim yirmi vekilim, ha yaş on bakanlık isterim.
Bol bakanlık olması lazım ki dağılacak.
Öteki beş tane bir topluyor adam elli tane bakanlık yapıyor. Ne yapacağız? E bir bakanlığı birkaça bölüyor. Ondan dolayı böyle çıkıyordu. E şimdi bunlar da bitti. on altı tane bakan indirdik. Geldi kırk, yirmi beşe düştü. Bu da çok. on altı şimdi efendim iş aranızda üç yüz altmış milyonluk Amerika'da aşağı yukarı on üç on dört bakan var. on iki on üç bakan var. Yani farkındaysan ne kadar her bir bakanlık,
Türkiye'de de muhtemelen on altı olacak diye bekliyoruz.
evet, her bir bakanlık israf, her bir bakanlık kırtasiyecilik, oligarşik yapı, hantallık, nereden bakarsan bak işlerin yürümemesi.
E, Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına.
Koalisyonda bir bakan, öteki bakanlık, partinin bakanlığına vallahi giremiyorum, git kendin işini hallet dediklerini ben çok hatırlıyorum.
Şimdi hocam e, buyurun.
Sonra, sonra bir şey daha söyleyeyim unutmadan, yeni kurulacak bakanlıkların artık bölgelere göre dağılımı da yok. Yok efendim filan ilden şu kadar aldım ona bir bakanlık vereyim. Filan ilden bunu aldım ona ver, bu küser. Sayı artırı böyle bir şey yok. Artık bakanlıklar dışarıdan oluyor. Senin de şansın var. Benim de şansım var şu an. İkimiz de dışarıdayız nasıl olsa. Dolayısıyla e, ya neyse ya bilmiyorum.
Ben, ben pek ihtimal vermiyorum da sizin ihtimaliniz yüksek olabilir. Dört dönem milletvekilliği sonrası.
Ha, şimdi sonuç itibariyle bakanlıklar bir telefon açar. Teşekkür ederim kardeşim der Sayın Cumhurbaşkanımız. Başka birini arar.
Evet.
Hemen iki saatte bakan değişir. Kimsenin haberi bile olmaz. Kimin o yok, bir şey yok.
Evet.
Sorumlu kendisi çünkü. Bundan böyle bakanlarla istişare eder, meşveret eder. Bir bakanlar kurulu diye bir kavram yoktur. Bir bakan imzalamaması o işlemin tekemmülüne engel olmaz. O işlem gene geçerlidir. Başkanın iradesi hakimdir burada.
Sekreter
Sekreter konumunda, güzel söyledin.
hüküm değil mi? Ee,
Sekreterya konumundadır. İstişare meşveret esaslı bir modeldi. Sorumlu da bellidir.
bir de araya bir de araya da ofisler var hocam, ofisler.
Ha, onu...
Siz anlayabildiniz mi onu?
Evet, evet, evet. Şimdi e, elbette, elbette.
Ben e, biraz yerleştirmekte güçlük çektim.
Efendim şu şimdi ofisler başkanlık modelinde çok önemli bir e, kurumlar. Adeta orası e, başkanın beyni.
Orada çünkü sürekli fikir üretilir. Afrika masası, bilmem Amerika masası, bilmem bilmem nesi, gıdayla alakalı bilmem ne, sağlıkla alakalı bilmem ne, sürekli bilgi ağı gelir başkana.
Hı hı.
Şey üzerinden.
Hı hı.
O ofislerin ve efendim kurulların.
E bakandan gelmesi gerekmiyor mu hocam onların? Bakan ne iş yapacak o zaman?
Şimdi bunlar Cumhurbaşkanlığında kotarılıp bakanlığa iletilecek konular. Bakan diyecek ki Cumhurbaşkanımız şu alanda çalışarım kardeşim. Bakın gelen şeyler ihtiyacım benim bunlar. Siz de bu alanda çalışın diyecek. Dolayısıyla bakanlık icraat yaparken bir taraftan da eksik olan o alandaki modelin teklifler bu kurullardan gelecek. Hani dünya çapında nerede var nedir?
Hayır, sanki bakanlık biraz daha alt seviyeye iniyormuş gibi bir görüntü oluşturmuyor mu? Biraz da bürokrasiyi arttırıyor gibi.
Öyle değil, öyle gibi duruyor ama öyle değil. Şundan öyle değil. Hiyerarşik bir yapı yok. Çünkü o açıdan bakarsan Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri diyelim direkt bakana, şey, başkana bağlı.
Evet.
Bakan üzerinde diye bir şey yok. Yani o görünürde öyle gibi duruyor ama öyle bir öyle bir tablo yok.
Hı hı.
Oradan bir direkt alışverişleri yok bunların.
Peki hocam.
Efendim hasılı getirilen modeli inşallah güzel işletiriz ama söylediğim gibi.
Bir, bir de yargıyı yargıyı konuşmamız lazım hocam. Yargıda da e, genelde eleştirilirken e, işte Türkiye'deki yargı gelenekleri bazında da bakıldığında Cumhurbaşkanı'nın parlamentoda da etkili olmasıyla birlikte yüksek yargıdaki kritik noktalara atamaların tamamı bir isim üzerinden yapılacak diye bir genel eleştiri var.
Şimdi efendim
Anayasa Mahkemesi, H S K.
bakın şöyle, yargı bu yasama yürütme ayrımında her zaman ayrı.
Yani sizin söylediğiniz, pardon, sizin söylediğiniz biçimde bir parlamento oluşsaydı belki bu eleştiri gelmeyecekti. Ama şimdi parlamento böyle oluşunca e, hepsi sanki bir isim üzerinden yürüyecekmiş gibi görünüyor.
Şimdi şöyle bakın, anlıyorum. Değil değil, şimdi şöyle, zaten üst makamlara, mahkeme olarak biz e, hangi sistem gelirse gelsin. Mesela parlamenterizm kalsaydı o atamalı bir değişiklik mi vardı? Yok. Gene Cumhurbaşkanı atıyordu bir bölümünü.
Ama o zaman Cumhurbaşkanı tarafsızlık yemini edip partiyle ilişkini kestiği için farklı bir pozisyon gibiydi.
Ya Allah aşkına bugüne kadar partide bağını kesen bir tek Cumhurbaşkanı göster bana ya. Yani bakın mesela partili olmayan Cumhurbaşkanı kim o? Ahmet Ede Sezer. Gelmiş geçmiş en tarafgir Cumhurbaşkanı. En tarafgir. En tarafgir.
Ama Demirel'i de gördük biz hocam.
En ama bak.
Demirel'i de gördük. Yani o biraz daha mesela mesafeli duruyordu e, partisine.
İşte, işte durmadı. O sürekli karıştı. Sonunda Çillerle kavga etti biliyorsun. Çilleri aşağı atmaya kalktı. Beşinci kattan az kalsın. <laughs> E, efendim Çillerden oluyordu. Münir İslamoğlu vardı, Allah'tan kurtardı onu.
E, Özal, Özal partisine müdahale etmeye kalktı. İşte Mesut Yılmaz, Mesut Yılmaz seçildi falan.
Et, hepsi etti. Ben tabii etmedi, hepsi etti.
Öyle şeyler oluyor.
Etmemesi mümkün mü? Demirel'in zaten e, yirmi sekiz Şubat'ta korkunç rolü var.
Evet.
Askere gel gel diyen odur. Erbakan Hoca'yı tekme vurduran odur. Düşüren de aynıdır. Yüzüne söyledim ben rahmetlinin.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Efendim, e, dolayısıyla şey değil yani bunlar e, Tarafsızlık filan bence icraatta olur. Ee, yoksa işte mesela Sezer Cumhurbaşkanı olarak atarken birini televizyonu var mı, eşi kapalı mı, çocuğu hangi okula gidiyor, işe bakarak böyle iç iç içine bakıyor.
Şimdi de şimdi de tam tersi yapılmıyor mu hocam sizce?
Ne gibi?
Yani şimdi de e, işte yaşam biçimi nasıl, mütedeyyin mi değil mi diye bakılmıyor mu atamalarda?
Ya mutlaka dikkat ediliyordur ama mesela benim gördüğüm, yok benim yani olabiliyor ama bu düzeyde dozda değil.
Yani her dönem böyle şeyler oluyor, o açıdan söylüyorum yani. Bugün de
Yani şu anda mesela AK Parti milletvekili olarak hem bürokraside
ben mesela çok affedersiniz son dönemde yapılan üniversite rektör atamalarının tamamına bakıyorum. Hepsi İmam Hatip mezunu. Özel olarak tercih edildiğini görüyorum.
değildir, değildir. Onda ona da bir bakmak lazım değil.
Son, son beş tanesine birlikte bakalım. Gerçekten inceledim, o nedenle söylüyorum.
Yok, yok, yok. Olabilir, ben tesadüf bilemem tek tek ama şimdi mesela madem ondan açtın, İzmir'e bir rektör atamıştı Sayın Sezer. Bir tek oyu vardı. Tek bir tane, bir tane.
Hı hı.
Kendi oyu o da. Yani bunlar <laughs> bütün mesele burada o iyi bu kötü yapmadan öte işin doğrusunu yapmak lazım.
Şimdi zaten seçim kalktı ya.
Yargıyla alakalı gelince, yargıyla alakalı bölüme gelince mesela Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri.
Evet.
Anayasa Mahkemesi üyelerinin Amerika'da tamamını başkan atar. Adam siyasetçi.
Ama başkan e, siyasi hayatı boyunca sanıyorum bir tane atıyor.
Öyle bir şey yok.
Hayır şöyle.
Öyle bir şey yok. Öldü diyelim. Hayır, hayır. Öldükçe atar.
Bir, e işte Obama iki tane atadı, olay oldu ya hocam.
Orada
Onun için söylüyorum.
hayır, hayır. Ya, sınırı yok.
Öldü ve ikinciyi atayınca epey bir tartışma oldu o açıdan söylüyorum.
Yani sınırı yok. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Nixon mesela atamış tam da başkan dört üye atadı o zaman. bin dokuz yüz yetmiş üç Watergate soruşturmasında e, yargılandı. Efendim dediler ki ya şimdi beraat ettirecek. Başkan Hoover dedi ki oy birliği mahkum ettiler, suçlu buldular. İstifa etti malumunuz o arada.
Evet.
Efendim ne dedi, şu kararı ben yazayım dedi bizzat. Mesela hakimin kendi kişiliği önce önemli bana sorarsanız. Mesela diyelim Fransa'ya geçelim. Fransa'da dokuz üyesi var Anayasa Mahkemesi'nin. Üçünü Millet Meclisi Başkanı siyasetçi. Üçünü Senato Başkanı siyasetçi. Üçünü Cumhurbaşkanı siyasetçi. Hepsi partide bunların atayanlar. Geç Almanya'ya on altı üye var. Sekizini meclisin bir kanadı, ötekini öbür kanadı atıyor. Bu bize gelince böyle oluyor.
Tabii ama,
Yani siyasetçinin atamasından öte atanan kişilerin bence karakteri, kalitesi önemli, duruşu da önemli.
ama farklı kanatlardan atama yapıldığı için mesela Fransa'da sonuçta senato diyorsunuz, e, milletvekili diyorsunuz.
Ya ama hepsi partili bunların.
Tabii yani bir şekilde partili.
Bizde de, ama bizde de mesela bakın şimdi diyelim e, Yüksek H S Y K'ya Hakimler Savcılar Kurulu atamada efendim Cumhurbaşkanı'nın da tadı var. Meclisin seçtiği de var oranlara göre.
Evet.
Şimdi o, o şimdi oranlara göre muhalefetin de belki çünkü üçte beş bölü üçe kadar düşüyor. beş bölü üç şu anda mesela şeyin yok. Ee, nedir hükümetin yok malum.
Evet.
Dolayısıyla orada da bir denge kurulur ama bence asıl olan e, atanan kişinin duruşu bana sorarsan daha önemli.
Hı hı. Çok önemli tabii ama işte Danıştay üyesi var.
Yani
Eski H S K üyesi seçimlerden önce işin siyasete döktü.
evet.
Muharrem İnce'yi eleştiren bir me- mesaj attı.
E, yapmasın, yanlış, yanlış.
Bu kimlikler insanları tabii biraz soru işaretini arttırıyor.
Yanlış. Ya yanlış. Tabii ki bugün yanlış, dün de yanlıştı. Dün de yirmi sekiz Şubat'ta o zaman ben e, dedim e, Yargıtay Başkanı'na, siz dedim e, arabalar dolusu dedim, gittiniz briefing aldınız dedim çevik birden. Ben dedi özel aracımla gittim. Dedim sen daha özel gitmişsin demek ki. Geldiler efendim cübbelerle karar verdiler. Yanlış her zaman yanlıştı. Bunu yaptı da yanlış.
Tabii.
Senin siyasette ne işin olabilir Yargıtay Danıştay üyesi olarak canım yani.
Hı hı.
Ne işin var senin Muharrem İnce'yle şundan bundan yani. Yanlış yanlış. Tabii onun görevden alma diye bir şey yok. O kendi takçı. Ama yapılan doğru değil ki.
Ama disiplin, disiplin soruşturması açılabilirdi, açılmadı.
Ya, ve verdiğin kararlar durduk yere şüphede uyandırıyorsun. Niye öyle olsun yani?
Tabii.
Efendim olmamalı. Bunlar, bunlar yanlış şeyler. Yani ben yanlış her zaman yanlıştır.
Peki. Tamamdır hocam.
Tamam.
Bir beklentiniz var mı yeni yönetimde?
Benim. Ben zaten başdanışmanın devam ediyor şu anda. E, devam ediyor yani beklenti olarak değil mi?
Bakanlık olabilir.
Görevi devam ediyor şu anda. O Cumhurbaşkanımızın takdiri malum biliyorsun.
Takdirdir diyorsun.
Artık yapacak bir şey yok o konuda.
Peki hocam. Çok teşekkür ederiz değerlendirmeler için.
Hadi kolay gelsin.
Eksik